Diğer önemli nokta da bu tarz uygulamaları kullanırken aslında bu teknolojilerin, e, bu tasarımların bizde, yani insanda nasıl bir etki ortaya çıkardığı. E, şunu görüyoruz ki evet, e, güzel, e, estetize e, ve e, farklı tasarımlar aslında bizim son derece ilgimizi çekiyor, beğenimizi kazanıyor. Bunu diğer kişilerle paylaşıp hem onların fikirlerini almak istiyoruz hem de aslında bu akımın daha da büyümesine vesile oluyoruz. E, bu noktada görsellerde gördüğümüz biz gerçekten biz miyiz? E, aslında olmak istediğimiz idealize e, görüntümüz mü? Ve bu bizim aslında kendimizi kabul noktasında, kendimize özgüvenimiz noktasında bizi nereye taşıyor? E, farklı bir görüntüye e, e, bürünme isteği gerçekleşiyor mu bizde, yoksa bunları sadece e, kısa dönemli hoş bir eğlence olarak mı e, görüyoruz? E, bunu aslında kendi iş dünyamızda nasıl değerlendiriyoruz? Bu son derece önemli. İlaveten çocukların bu tarz filtrelere e, maruz kalması noktasında da e, onlar bir yetişkin gibi kendi görünümlerine henüz kavuşmadıklarından ve e, gelişme ve büyüme aşamasında olduklarından gelecekteki görüntülerine dair e, zihinlerinde farklı modeller, farklı şemalar ortaya çıkabilir. E, bu da aslında onların kendilerine e, yönelik güvenlerinde e, zaman içerisinde farklı sıkıntıların ortaya çıkmasına ya da illa belli standart kalıplara, görüntülere kavuşma isteklerinin tetiklenmesine yol açabilir.